Every endeavor I wanna remember.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç, bugün sizlerle hmm, ilk defa yapacağım bir içerikle karşınızdayız. Ve Clash Royale kart serimi tanıtacağım. Brawl Stars da var arkadaşlar. On- Onları da bir sonraki bölümde tanış, tan- tanıtacağım. Neyse. Videoda, videodan önce aşağıdan bir like atıp abone olmayı unut, unut, unutmazsanız sevinirim. yirmi beş aboneyiz. Bir otuz aboneye doğru gidelim. Her izleyen like atıp abone olmayı unutmasın. Aşağıda bildirim işaretini de açsın. Neyse, videomuza geçelim. Öndeki olan şampiyon kartları arkadaşlar. Şu an üç tane şampiyon kartım var. Onları, onları tanıtmakla başlayayım. Ve iki şampiyon kartımız İskelet Kral. Atak üç bin dokuz yüz altmış beş, defans üç bin yedi yüz kırk yedi, numarası bin iki yüz on altı. Böyle koyalım. İskelet Kral. İkincisi, ikinci şampiyonumuz Altın Şövalye. Bu arada ilk sırada dört. İskelet Kral. Defansı üç bin üç yüz altmış. Atağı üç bin iki yüz elli. Altın Şövalye. Numarası bin iki yüz on dört. İksiri dört. Ve bir sonraki, şimdi son şampiyonumuz. Şimdi ben yeni seri alana kadar yüksek ihtimal şampiyon vermeyecek. Ve son şampiyonumuz Okçu Kraliçe. beş iksir. Numarası bin iki yüz on beş. üç bin beş yüz elli yedi atak. üç bin altı yüz elli dört elli bir defans Okçu Kraliçe. Ve bir efsanevi karta geçtik. Mezarlık. Mezarlık kartı bende var arkadaşlar. Ben yani bu büyücüsüyle falan oynuyorum mezarlık kartıyla. beş iksir mezarlık. Numarası on bin yetmiş altı. Defans, defansı bin iki yüz elli dört. Atağı bin yüz kırk yedi. Bir sıradan karta geldik. Elektro İksir bir. No, numarası bin yüz, bin yüz yirmi bir. Defans dokuz yüz otuz üç. Atak dokuz yüz altmış dört. Benim en sevdiğim, en sevdiğim efsanevi kartlardan birine geldik. Elektro büyücü. Numarası yüz, yüz, bin yüz doksan yedi. İksiri dört. Defans atağı atak atak bin beş yüz seksen yedi. Defans bin yedi yüz yetmiş dört. Benim sevdiğim kartlardan birine daha geldik. Destansı kart. Top arabası. Numarası bin yüz elli üç. beş iksir. bin dört yüz kırk sekiz atak. bin üç yüz altmış beş defans.
Bir efsane bir kartı daha geldik. Bunu babam babam çok seviyor. Oyun T V, Oyun T V'nin linkini açıklamaya koyarım arkadaşlar. Oyun T V'ye de bir bakıp abone olup like atarsanız sevinirim. Oyun T V kanalı kardeş kanalımız gibi. Ona da destek olun. on iki abone. Onun da yirmi aboneye çok az kaldı. O yüzden destek olup bir on da yirmi yaparsak güzel olur. Neyse videomuza devam edelim. Oduncu dört iksir bin doksan iki numara bin yüz elli beş atak bin iki yüz elli, bin iki yüz otuz beş defans. Babamın çok sevdiği kartlardan biri daha. Destansı Köstebek. Goblin delici diye yazıyor ama ben Köstebek diye okuyorum. Daha hoşuma, daha çok hoşuma gidiyor. dört iksir bin yedi yüz kırk bir atak bin altı yüz altmış, altmış üç defans. Hızlıca devam ediyorum. İlk geldiğinde çok sev-, çok sevdiğim bir kart ama rakipte olunca sinir, sinir olduğum bir kart. Yaşlı cadı arkadaşlar. dört iksir bin on dört n-, numarası bin yüz otuz sekiz atak bin, bin yüz elli sekiz defans. Yine bu kartı çok seviyorum ama rakip çok şey kullandı mı sin-, sinirim bozulur. Hadi videoyu dur-, durdurun. Bu efsane bir kartı ka-, tahmin edin. Neyse sizi fazla uğraştırmayayım. Balıkçı arkadaşlar. üç iksir bin iki numara bin elli sekiz atak bin dört defans. Bu hem bazıları tarafından iyi bir kart, bazıları tarafından gıcık bir kart. Güzel kullanıldığı zaman çok kötü. Rakip tarafında hem de. Ve ender bir kart İksir Golemi. İksir Golemi bin dört numara dokuz yüz altmış üç atak dokuz yüz doksan beş defans. Sıra babamın sevdiği bir karta geldik. Bunu ben de seviyorum ama babam daha çok seviyor. Buz büyücüsü arkadaşlar. bin seksen bir numarası üç x üç iksir bin üç yüz yirmi beş atak bin iki yüz doksan dokuz defans. Bu kartı sevdiğim söylenemez. Klon. Yeri geldiğinde troller için kullanırım. bin altmış iki atak, bin altmış iki numarası, bin yüz yirmi bir atak, bin iki yüz elli beş defans. Ender bir kart. İksir toplayıcısı. Bu ara klon üç iksir arkadaşlar, söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. altı iksir numarası bin altmış altı iksir toplayıcısının dokuz yüz otuz dört atak, dokuz yüz altmış bir, dokuz yüz doksan bir defans. Pardon, dokuz yüz altmış bir dedim demin. Şöyle. Arkadaşlar durun. Sırada ender bir karta geldik arkadaşlar. iki nokta altıda kullanılır. En iki nokta altıda kullanan kullanılır. Buz golemi arkadaşlar.
iki nokta altıyı bilmeyeniz yoktur. Eğer sık sık oynuyorsanız. Hatta iki nokta altı bile vardır yani sizde. Eğer kartları kullanıyorsanız. Buz golemi iksir iki. Ender bir kart. Ata bin, ata dokuz yüz yetmiş dört, yetmiş beş pardon. Defansı dokuz yüz otuz altı. Numarası da bin kırk yedi. Ender bir kart. Bu da iki nokta altıda kullanılır. Sıradan bir kart. Buz ruhu. bir iksir. sekiz yüz seksen altı atak. sekiz yüz elli yedi defans. bin on, on, on bin on diyeyim hadi ben buna numarası. Yine sıradan bir kart. iki nokta altıda kullanılır. Top arkadaşlar. bin yetmiş beş atak, sekiz yüz doksan beş. bin yetmiş dört, bin yetmiş beş numarası sekiz yüz doksan beş atak, sekiz yüz yetmiş sekiz defans. Oyunun başlarında verilir. Okçular üç iksir. Top da üç iksir arkadaşlar, söylemeyi unuttum. bin iki yüz dört, bin iki yüz dört numarası dokuz yüz doksan yedi atak, dokuz yüz doksan üç defans. Ender bir kart. Kendisini pek sevdiğim söylenemez. Bomba kulesi dört iksir. bin otuz sekiz numarası dokuz yüz yirmi iki atak, dokuz yüz on beş defans. Kendisini severim. Güzel karttır ve oyunun başında verilir. Oyun başlarında verilir. Mini Pekka. Ara sıra ba-, bayağı kullandığım da olur ara sıra. Bir ara Mini Pekka'yı da taktığım olur arkadaşlar. bin yetmiş, bin yetmiş, bin elli yedi <clears throat> numarası dokuz yüz yirmi ata atak yani dokuz yüz altmış beş defans. iki nokta altıda kullanılır yine arkadaşlar. Yine iki nokta altıda kullanılır. Binici dört iksir bin iki yüz numarası bin yüz yetmiş sekiz atak, bin sekiz yüz elli defans. Ender karttır. Şövalye arkadaşlar. Oyunun başında verilir. bin kırk dört numarası sekiz yüz yirmi üç atak, sekiz yüz otuz dokuz defans. Bu, bu kartı severim arkadaşlar ben aslında. Dev kartopu arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz atak, dokuz yüz altmış bir defans, bin yüz otuz üç numarası. bin, bin, milyon, milyonlar bin kırk beş numarası sekiz yüz yirmi bir ata, sekiz yüz altmış altıda defansı. Mızraklı goblinler iki iksir numarası bin yüz seksen dört numarası bin yüz seksen dört ata dokuz yüz otuz dört defans, defansı dokuz yüz elli altı. Mızraklı goblinler. Sevdiğim bir kart yine arkadaşlar dev. Dev bin yüz seksen üç nosu bin iki yüz otuz beş ata, bin yüz yirmi defansı, beş iksir dev. Ender kart.
iki nokta altıda kullanılır. Neredeyse iki nokta altı çıkarttık arkadaşlar kartlardan. on bin elli sekiz numarası silahşör arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş sekiz atak, dokuz yüz seksen yedi defans. Ender kart. Destans kart yavru ejderha severim. No'su bin iki yüz üç, bin altı yüz otuz atak, bin beş yüz yirmi dokuz defans. Yavru ejderha. Bu kartı çok babam sever. Hatta Oyun T V'nin videolarını izler, izlerseniz ne, neden çok sevdiğini anlarsınız. Oklar. Sıradan kart. bin doksan beş numarası. sekiz yüz on beş atağı. sekiz yüz kırk sekiz kırk altı defansı. Sıradan kart. Bu kartı gece cadısı olunca severim. Ya normalde de severim de. Gece cadısıyla daha güçlü olduğu için golem, golem severim. Numarası bin yüz yirmi dokuz. Destans kart sekiz iksir. bin dört yüz elli sekiz atak. bin iki yüz otuz altı defans. Destans kart. Destans kart Barbar Vali. Tomruk olmadığında bunu kullanırım. O yüzden işe yarar arkadaşlar. bin yüz otuz altı atak. bin iki yüz on defans. Numarası bin altmış üç. Barbar Vali iki iksir. iki iksir. Sıradan kart. Ateş ruhu. Ateş ruhu. sekiz yüz yetmiş dokuz atak. sekiz yüz elli dokuz defans. Sıradan kart. Koçbaşı Pekka destesinde kullanılır. Kullanılır. bin iki yüz yedi, bin iki yüz yedi atak. bin iki yüz yedi no'su numarası yani. Pardon. Atağı bin yüz seksen beş, defansı bin iki yüz otuz üç. Ender kart. Mezar taşı. Ender kart. iki iksir. bin dört yüz yedi def-, defans. bin üç yüz yirmi bir atak. bin yüz elli sekiz numarası. İskelet ejderhalar. Numarası bin yüz kırk iki. Sıradan kart dört iksir, dokuz yüz doksan sekiz atak, dokuz yüz altmış üç defans. İskeletler iki nokta altıda kullanılır. Sıradan kart bir iksir, dokuz yüz altmış beş atak, dokuz yüz otuz defans, bin yüz on üç numarası. İskeletler sıradan kart. Valkür arkadaşlar, kendisini severim. Güzel güzel karttır. Kullanması, kullanması çok iyidir. Ama işte e, golemin arkasında, devin arkasında böyle Valkür'le ölecek şeyler bıraktığınız zaman adam da Valkür atar. Sinir, sinirim olur. Canım ben cadı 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 Pekka yapıyorum. Ar arkaya Valkür atıyor anasını. Şey, şeyimi bozuyor. Neyse devam edeyim. dokuz yüz yirmi atak, dokuz yüz otuz üç defans, bin doksan altı numarası Ender kart Valkür. Duvar yıkıcılar, kendilerini pek sevdiğim söylenemez. bin doksan dokuz atak, bin yirmi beş defans, bin seksen beş numarası destans kart duvar yıkıcı.
Goblin fıçısı. Goblin çetesi diye yazıyor ama ben artık bu kart hatalı, kart yazılım hatalarından bıktım arkadaşlar. Goblin fıçısı. bin yüz kırk yedi atak. bin iki yüz otuz iki defans. bin yetmiş yedi numarası destansı kart Goblin fıçısı. Fişek, fişekçi çok severim arkadaşlar kartı ama rakipte oldu mu fena gıcık olurum. Fena gıcık olurum rakipte oldu mu. O yüzden fişekçiye yer varsa fişekçi almanızı tavsiye ederim. dokuz yüz doksan altı atak, dokuz yüz seksen yedi defans, nu-, numarası bin yüz doksan dört. doksan dört evet. Megadal Kovuk. Ender kart no'su bin yüz elli, elli dokuz. bin üç yüz altmış beş atak. bin dört yüz yetmiş iki defans. Gelelim en sevdiğim ender kartlardan birine. Kraliyet domuzları çok severim arkadaşlar. İkiye bölüyorsun ya köprüden. Böyle gidiyorlar ya ikiye. Onları çok severim. Onları çok severim. bin yüz yirmi altı numarası, bin yüz kırk yedi atağı, bin iki yüz otuz defansı, beş iksiri, ender kart, kraliyet domuzları, büyücü, ender kart, beş iksir, n-, numarası bin iki yüz on üç, bin iki yüz otuz atağı, bin iki yüz yirmi bir defansı, ender kart büyücü. Şu anlık son ender kartta, kart deprem arkadaşlar. Deprem üç iksir, bin, bin iki yüz yirmi altı atak, bin, bin iki yüz yirmi altı defans, bin iki yüz bir atak. Numarası yüz on, bin yüz on yedi ender kart deprem. Elektro ejderha. En sevdiğim özelliği, e, cehennem ejderhasını şey yapması, elektrik çarptırması. Şey gibi, elektro gücü gibi. <clears throat> iki iksir destans kart bin seksen sekiz numarası, bin iki yüz yirmi üç ata, bin iki yüz elli altı defan, defansı varmış elektro ejderin destans kartı. Minyon sürüsü, minyon sürüsü arkadaşlar. Sıradan kart beş iksir, sekiz yüz yetmiş bir atak, sekiz yüz yirmi üç defans, bin altmış sekiz numarası, minyon sürüsü sıradan kart. Bir sıradan kartımız daha var şu anlık. Havan. Pek sevdiğim söylenemez bina olduğu için. bin yüz otuz dokuz numarası, dokuz yüz doksan beş atak, dokuz yüz otuz altı defans. Sıradan kart havan. Şifacı İksir golem, iksir golem deste, destesinde kullanır. En son gösterdiğimiz destansı ejder, elektro ejderha da orada kullanır arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum da o desteği de yani kullanır yani biliyorum gördüğüm için. bin seksen altı numarası, dokuz yüz ata, dokuz yüz elli iki defansı. Şifacı ender kart. Babamın en sevdiği kart, efsanevi kartlar, kartlardan birine daha geldik. Madenci. Numarası bin, bin, bin yüz kırk, bin yüz kırk. Evet. bin altı yüz elli iki ata, bin yedi yüz yetmiş sekiz defansı.
Benim eskiden sevdiğim karttı ama şu anlık favorim değil. Cehennem Ejderhası. bin doksan dokuz atak, bin iki yüz otuz dokuz defans, no'su bin seksen, bin sekiz, bin sekiz, bin sekiz. Efsane kart Cehennem Ejderhası. Benim demin dediğim Valkür'de gösterdiğim kart, anlattığım kart cadı. bin iki yüz dokuz numarası, bin yedi yüz yetmiş sekiz atağı, bin altı yüz altmış üç defansı, destansı kart cadı. Goblin kafesi arkadaşlar yani biraz idare eder derecede severim. bin yüz kırk atak, bin üç yüz yirmi üç defans, numarası bin yüz on beş, iksiri dört, ender kart Goblin kafesi. Durun arkadaşlar, ben bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir sıradan kartımıza daha geçelim. Eskiden babam bunu seviyordu. Tesla'yı arkadaşlar. bin bir numarası, yedi yüz kırk sekiz atağı, sekiz yüz elli üç defansı, dört iksiri, sıradan kart Tesla. Babam bunu seviyor. Ben de severim. Kraliyet devi. Kullanması güzeldir. altı iksir bin yüz iki numarası, sekiz yüz altmış beş atak, sekiz yüz yirmi üç defans. Kraliyet devi sıradan kart. Ama yani arkadaşlar kraliyet devi kullanırken yanlış kullandınız mı kule ne oluyor? Şey oluyor yani, gidiyor. O derece iyi kullanmanız lazım. Benim gıcık olduğum kart eskiden. Yani şimdi biraz gıcık oluyorum da şimdi biraz iyi ya. Ayna arkadaşlar. on bin, on bin on beş numarası, on bin on dört atağı, bin yüz sekiz defansı. Ayna destans kart üç iksir. Yani iksir yok, yoktu arkadaşlar. Buraya üç iksir yazmışlar. O yüzden üç iksir diye okudum. Benim es-, benim, benim Kıvanç oyunda hesabımı lanetleyen karta geldik arkadaşlar. Prenses bir ara bayağı lanetlemişti beni. Bir kart alıp kendimi kurtarmadan önce. Numarası bin iki yüz sekiz. Efsane bir kart. üç iksir. Prenses bin sekiz yüz elli atak, bin dokuz yüz elli üç defans. Prenses o yüzden sevmiyorum. Gıcık oluyorum arkadaşlar. Kart güzel ama benim hesabım bayağı lanetledi. Sevdiğim bir karta daha gelelim. Hatta babam dalga geçiyordu. Bu mu görünmüyor yani diye. Kraliyet Hayatı arkadaşlar. F bin on sekiz numarası, bin yüz elli atağı, bin iki yüz üç defansı, Kraliyet Hayaleti efsane bir kart. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Bir sevdiğim ka-, bir sevdiğim destans karta daha geçelim. Prens. Numarası bin yüz seksen bir. İksiri beş. Atağı bin beş yüz doksan dokuz. Defansı bin dört yüz kırk yedi. Destansı kart Prens. Bir sevdiğim destansı karta daha geçiyorum. Kasırga. bin yetmiş sekiz numarası bin iki yüz bir. Atağı bin iki yüz kırk bir defansı kasırga üç iksir destansı kart. Sanırsam son efsane kartımız. Evet, son efsane kartımız göstereceğimiz. Ve bunu da severim arkadaşlar. Hatta galiba kullandım arkadaşlar şeyde. İki, Oyun T V'nin ikinci bölümünde Haydut arkadaşlar. bin yetmiş iki numarası, bin iki yüz otuz dört atağı, bin yüz otuz üç defansı, üç iksir Haydut, efsane bir kart Haydut.
İki tane ender. Dört tane de destansı kartımız kaldı. Hiç bekletmeden geçeyim. Felaket Kulesi. Rakipte oldu mu nefret ederim arkadaşlar. Rakipte olduğu zaman nefret ederim ama bende oldu mu Felaket Kulesi'ni severim. beş iksir, bin yirmi sekiz numarası, dokuz yüz yirmi iki ata, yapma be. Do-, dokuz yüz yirmi iki atağa, dokuz yüz seksen beş defansı, Felaket Kulesi, beş iksir ender kart. Şifa ruhu bin yüz seksen dokuz atak, bin, şifa ruhu arkadaşlar. Şifa ruhu bin, bin yüz seksen dokuz atak, bin iki yüz bir defans. Ender kart bir iksir. Zehir, bunu çok severim kartı. Zehir bin dört yüz elli yedi atak, bin altı yüz doksan üç defans, bin yüz otuz altı numarası. Destansı kart zehir. üç kartımız kaldı arkadaşlar. En sevdiğim kartları sona bırakayım. Yıldırım bin otuz yedi numarası, bin iki yüz on atak, bin yüz elli sekiz defans, Yıldırım destansı kart. İskelet ordusu kullanıyordum. Kullanıyordum arkadaşlar. Kullanıyorum hala da. No, numarası bin yüz on dokuz. Atak bin iki yüz otuz bir. Defans bin beş yüz kırk yedi. Bu ara like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İskelet ordusu destansı kart üç iksir. Ve son kartımıza geçelim. Benim çok sevdiğim, sizin de yüksek ihtimal bir ara sevip oynadığınız Pekka. Pekka bin yirmi dört atak numarası bin, bin dokuz, bin yüz dokuz atak, bin, bin yüz seksen yedi defans, X yedi iksir, destansı kart Pekka. Evet arkadaşlar, şöyle enderliğine göre to-, toparlayayım. Arkadaşlar bekleyin, toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, topladım. Görüyorsunuz şöyle lastikledim zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar, Brawl Stars kart koleksiyonumu da tanıtacağım arkadaşlar. O videoda yakında gelir. Siz yeter ki bu videoya ne yapın? Like atın. Aşağıdan abone olun. Bildirimleri açın. Zaten bu gelecek yoldadır. Bu koleksiyon için, bu koleksiyonun da şey dışında neler var merak ediyorsanız like atıp abone olun. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.
Çok beğendim gerçekten, böyle gece görsek korkarız yani. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yazın. Videonun sonuna göre mum diyecekmiş açıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, açmayı unutmayın. Hmm, sana daha fazla şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.